Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Karavanlarımızın tanıtımlarını yapacağız demiştik. Şimdi de sizlere L M C markasının L M C'nin Style dört yüz doksan K modelini tanıtımını yapacağız. Şöyle arkasından başlayalım. Ee, arkasında yine üçüncü stop lambamız mevcut bu karavanımızda. Arkadaki ortadaki gördüğünüz cam orta ranzanın camı. Bu karavanımızda üçlü ranza sistemi mevcut. Arka tamponu zaten L M C'lerde oldukça şık bence. Otomobil stopu mevcut L M C'lerde. Karavanımızın altını gösterelim. Ben muskada atlamıştım orayı. Gerçi bazı modellerde gösterdim ama L M C özel olaraktan bizde alt tamamen fiber kaplamadır. Bunun avantajı ise hem çürümeyi engeller hem de sıcak soğuk izolasyon oldukça iyidir. Bu özellik sadece L M C markasına hastır genelde. Başka modellerde pek göremezsiniz bunu. Devam edelim. Üçlü ranza demiştik. Üçlü ranzada dışarıdan ulaş, ulaşım kapağımız mevcut. Bu kapağın en büyük amacı hem içerideki yatan kişilerin yazın rahat bir şekilde e, yatabilmesi için diyebiliriz. Veya işte alt ranzayı iptal ederekten belki iki ranza kullanmak isterseniz alt ranzayı yükleme alanı olaraktan dışarıdan kullanım yapabilirsiniz. Her ranzada güzel ışıklandırmalarımız mevcut şu şekilde. Şöyle hem gece lambası olabilme özelliği var hem de böyle bu şekilde aydınlatma olarak kullanabiliyoruz. Her ranzada yine cam mevcut. Ve bu ranzalarda çocuklar düşmesin diyerekten bence güzel bir özellik olmuş. File sistemi yapılmış. İçeriden daha net görebileceğiz onu. Şöyle dışarıdan devam edecek olursak bu karavanımızda büyük boy buzdolabı mevcut ve buna doğal olarak, doğal olaraktan da tabii büyük boy iki tane menfezimiz mevcut. Karavanımızın üst, karavanımızın üzerinde bu karavanda ekstra özellik oldukça fazla. Alde'nin bir uydu sistemi var. Otomatik yön bulurlu uydu sistemi. Yine üstünde domatik tavan klimamız ve güneş panel sistemimiz bu karavanımızda sizlere sunuldu. Devam edelim. Ee, dışarıdan değil, <laughs> şöyle söyleyelim. Lüks tipi kapımız var ve çöp kovalı bir kapı mevcut. Dışarıdan yüklemek için yatak altı bagaj kapağımız var büyük boy. Bu da oldukça güzel bir özellik. Bu da standartta olmayan özellik. Yine standartta olmayan T V çıkışımız, iki yüz yirmi çıkışımız ve on iki volt çıkışımız var. Bu da oldukça güzel. Yine şuradan şöyle gaz çıkışımız var. Bunlar da standart dışı olan özellikler. A K S üç bin dört kabinimiz mevcut. Savurma önleyici kabin. Bu da standartta olmayan özelliklerden. Ön tarafta yine bir yükleme tüplük alanımız var. Bagaj alanımız var. Çift tüplük. Burası standart karavanlarımızda gördüğünüz modellerle aynı. Yani bir standart style isteseniz böyle gelmiş olacak. Bu tarafta ise yine standart özellikleri taşıyor tamamen. Ee, ekstra olaraktan bir özelliği yok burada. Karavanımızda yüz seksen beş R on dört C tipi yük lastikleri mevcuttur. Dışarıdan su dolum kapağımız, kaset tuvaletimizin boşaltım noktası, alt ranzamızın e, camı, üst ranzamızın havalandırma camı. Arka tarafı zaten tanıtmıştık. Devam edelim.
Karavanımızın içerisine geçelim isterseniz. Buyurun. Sizi şöyle içeriye alalım. Karavanımızın içerisinde dediğim gibi üçlü ranza sistemi mevcut. yedi kişinin rahat bir şekilde yatabilmesini sağlayan bir kapasiteye sahip karavanımız. En üst ranzaya çıkmak için yine bir merdiven yardımı sağlanmış. En üst kattaki ranzadaki istersen camı ve tavan ekini gösterelim. Bu şekilde. Hemen ranzadan gel devam edeceğimiz zaman şurada sol tarafta e, elbise dolabımız var. Elbise dolabımızın altında S üç bin dört Truma iç mekan ısıtıcımız mevcut. Bu karavanda yine bu ısıtıcıya ilave olaraktan hem Truma vent sistemi, yani eşit hava dağılım sistemi karavanın içerisinde, aynı zamanda elektrikli e, iç mekan ısıtıcı da mevcut. Yani elektrikli iç mekan ısıtıcı derken neyden, neyi kastediyoruz? Tüpü kullanmadan kamp alanlarında elektrik aldığımız zaman içeriği ısıtabiliyoruz. Elektrikli ısıtma sistemi, bu da yine ekstra özellikler içerisinde. Buzdolabına gelelim şöyle. Buzdolabı bunda büyük boy Thetford'un otomatik sistem üçlü üç sistem, yani otomatik geçiyor sistem ayarladığınız zaman. üç sistem buzdolabı mevcut. Ben bu buzdolabını gerçekten beğeniyorum. Hem kullanışlı hem güzel bir buzdolabı. Buzluğu oldukça ferah, büyük, buzluk da yeterli derecede. Yani bir karavan için bence yeterli boyda bir buzdolabı diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Buzdolabımızın hemen altında akü koyma yerimiz mevcut. Aynı zamanda burayı kuru gıda yeri gibi de kullanılabilir belki ama şu an orada akümüz var. Hemen sağ tarafta banyoyu gösterelim. Şöyle ferah bir banyomuz mevcut. Banyo oldukça rahat, konforlu. Yine küvetimizde ayak ıslanmaması için küvet tahtamız sunulmuş bu karavanda. Tavan ekimiz mevcut. Banyomuz da bu şekilde. Televizyon, televizyonumuzu gösterelim. Bu karavanda yine standart özellikler dışarısında olan T V'miz mevcut. Şöyle ben alayım hatta kameramızı. T V'miz mevcut. Ee, T V'de yine uzar ayak var. Yani hem arka taraftan rahat bir şekilde izleyebilirsiniz belki ranzadayken veya bu tarafta oturma grubundayken izleme şansına sahipsiniz. Burada şöyle şu şekilde prizlerimiz mevcut. Okuma lambalarımız var. Yine bunlar da standartta olmayan ekstra özellikte sunulan bir şeydir. Ben bunu daha önce göstermiştim. Kızaklı okuma lambası, yani şu şekilde sökülüp başka bir yere veya diyelim şuraya takalım. İşte başka bir yere takma şansına sahipsiniz. Oldukça ferah bizim bu karavanımızın içerisi. üç bir oturma grubunda bir, iki, üç adet, hatta mutfak camıyla beraber dört adet camımız var. E, yatak bölümünde sağlı sollu cam olması gerçekten güzel. Burada yine bir U S B'miz var. Yine bu U S B de buradan çıkıp istediğiniz zaman isterseniz buraya da takabilirsiniz. Şöyle gösterelim. Veya işte yatak odasındaysanız yine yatak odasında da takma şansına sahipsiniz. Domatin üründür bunlar. Büyük ferah bir yatağı var bu karavanımızın. Yatağımızın altı tamamen baza saklama alanıdır. Hem buradan ulaşım imkanı sağlayabiliyorsunuz bazaya, hem de dışarıdan ulaşım sağlayabilmek için ekstra özellik sunulmuştur. Oturma grubumuz dediğim gibi oldukça ferah, rahat bir oturma grubu var bu karavanda. Bu oturma grubu da aynı zamanda, e, yatak haline dönüşülebiliyor. Şöyle devam edelim. Birazcık, e, hızlandırmaya çalışıyorum, kusura bakmayın. Üçlü bir domatik ocağımız mevcut. Şöyle kapatalım ilk önce. Bu şekilde büyük bir tezgaha sahip olmuş oluyor. Çekmeceler oldukça ferah. Kullanışlı gerçekten çekmecelere sahip. Hepsi frenlidir çekmecelerin. Yine alt tarafta bu şekilde bir çekmece. Yine burada bu şekilde bir çekmece mevcut. Dolaplar oldukça ferah, büyük. Style'e özel olaraktan mobilya genelde iki renk iki renk vardır. Style'de bu mobilya bu şekilde çıkar ve ferah bir ortam sağlar sizlere. Hemen yatak odasının üzeri, yani yatak odası kısmının üzerinde bir kırka kırk tavan hekimiz, tavan havalandırmamız var. Yine bu karavanda ekstra özellik olaraktan Domatik'in tavan kliması mevcut. Sıcak soğuk tavan kliması. Standartta bu özellik yine olmuyor. Ha ben tavan klimasını her zaman şöyle söylüyorum. Yani bir karavanda tavan kliması olmazsa olmazlar içerisine giriyor mu? Bence girmiyor. Yani tavan kliması yerine e, tabii bu tamamen maddiyatla da ilgili aslında. Tavan kliması yerine öncelik olaraktan ben e, dış tente, işte karavanın büyüklüğüne göre mover, ki bu karavan büyük ya mover olabilir gibi özellikleri daha çok tercih edilir mi? Evet, edilebilir ama tavan kliması da güzel bir şey mi? Tabii ki kullanışlı güzel bir şey. Evet arkadaşlar, bu karavanımızın içerisinde de tanıtacaklarım bu kadar sayılabilir derken tam çıkarken gözüme çarptı. E, gaz alarmımız mevcut bu karavanımızda. Bu standart özelliklerde. Su tankı seviye göstergesi standart özelliklerde. Bu şekilde herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere diliyorum. Görüşmek üzere diyorum. Kusurumuz olduysa affola. Görüşmek üzere. Bay bay.